Kıymetli dostlarımız, Yerli ve Milli Projeler kanalımızdan herkese merhaba. Bugün yine bilgi dolu bir içerikle karşınızdayız. Bu bölümün kritik sorusu şu: Şangay Beşlisi mi, NATO mu? Aslında cevabı vermek kolay. NATO bir ittifaktır. Şangay ise bir işbirliği örgütü. NATO daha çok ortak düşmana karşı kurulmuştur. Diğeri ise işbirliği ve ticareti arttırmak için kurulmuştur. Peki Türkiye yoluna nasıl devam etmeli? Hem NATO'da kalıp hem Şangay İşbirliği Örgütü'ne üye olabilir mi? Üstelik bu yeni bir tartışmada değil. Önceki yıllarda da Şangay İşbirliği Örgütü'ne üyelik konusu gündeme gelmişti. iki bin on altı yılında dönemin Başbakanı Erdoğan tarafından Avrupa Birliği üyeliğine karşı seslendirilen Türkiye'yi Şangay Beşlisi'ne alın tartışmalara neden olmuştu. Hatta Şangay İşbirliği Örgütü kurucularından Orgeneral Leonid Ivashov, Türkiye üye olur ama aynı zamanda NATO'dan çıkması lazım ifadelerini kullanmıştı. Aradan tam yedi sene geçti. Türkiye ile Rusya birbirine çok yakınlaştı. Liderler neredeyse her ay bir araya geliyorlar. Soçi'deki son toplantı da bunun örneği. Ticaret gelişti, turizm gelişti, adamlar ülkemizde nükleer santral inşa ediyorlar. Biz de Rusya'nın en önemli altyapı ve inşaat projelerini yapıyoruz. Ülkemize gönderdikleri on milyon turist de bunun en önemli kanıtlarından. Kısacası Türkiye eski Türkiye değil. Bölgede söz sahibi oldu. Sesi güçlü çıkan ve ne diyeceği umursanan bir ülke haline geldi. Yunanistan da zaten bunu hazmedemiyor. Zayıf bir ülkeyi komşu olarak görmek istiyorlar. Ama bu onların isteğiyle olacak bir durum değil. on milyon nüfusla kime kafa tuttuklarını hatırlamaları lazım. Avrupa Birliği olmasa bir hiç olamayacaklar. Neyse, biz gelelim asıl sorumuza. İdeal olan NATO ve Şangay'a eşit mesafede bulunmaktır. Dost veya düşman olarak duruma bakmamak lazım. Yıllarca Türkiye'nin tek seçeneğinin NATO olduğunu söyleyenlerin aksine, Türkiye bu dengeli tavrını sürdürebildikçe kendi iyiliğini savunmuş olur. Zaman zaman bu soru hep gündeme geliyor. Son olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan bir kez daha adını andı. Şangay İşbirliği Örgütü diye bir örgüt var. Türkiye'nin bu örgüte üye olabileceği konuşuluyor. Bir takım çok bilmişler olamaz veya düşünülemez diyor. Nedenmiş? Çünkü Türkiye Batı'ya aitmiş. Hayır, Türkiye Batı'ya ait değil, kendine ait.
Bunlar Türkiye'nin batılaşmasını bir ideolojik görev olarak benimser. Bunlara göre Türkiye her ne pahasına olursa olsun kendini batıda konumlandırmalıdır. Ama bu oldukça yanlış. Alternatifi akıldan bile geçirilmemelidir. Batı demek de NATO demektir. Eskiden bu ses çok daha yüksek çıkardı. Azıcık sorgulayacak olsanız ayıplanırdınız. Bu ideolojik körlük yavaş yavaş kırıldı. Çok şükür şimdi bu konuda daha çoğulcu bir ortam var. En azından rasyonel bir zeminde konuşabiliyoruz artık. Şimdi tartışabiliyoruz en azından Türkiye'nin gerçek faydası nedir diye, nerededir diye. Düşünüyoruz en azından gerçekten batıda olmak bize yarar mı diye. Veya soruyoruz tek yol NATO mu diye. Çünkü Türkiye artık daha özgüvenli. Bu özgüveni geliştirmek kolay olmadı. Türkiye bunun bedelini ödedi. Ödemeye de devam edecek. Büyük devlet olmak demek, kendi ayakları üzerinde durmak demektir. Kendi ayakları üzerinde durmak bedel ödemeyi gerektirir. Bedeli ödemeyeni özgür ve özgüvenli bırakmazlar. Türkiye şimdi soruyor, hangisi benim için iyidir diye. Çok doğal. Olması gereken de tam budur. Bağımsız devletler böyle yapar. Kendi hesabını her türlü hesabın önüne koyar. Bu yolda ödenmesi gereken bedeli öder. Türkiye artık batılı müttefiklerin faydasını sorguluyor. Çünkü NATO'daki dostları maalesef dostça davranmıyor kendisine. Çünkü kimse kimsenin dostu değildir uluslararası ilişkilerde. Bu nedenle Türkiye'de artık alternatifleri düşünebileceğini gösteriyor tüm dünyaya. Dosta ve düşmana. Hepsi budur. Yoksa birinden kopup doğrudan öbürüne geçmek gibi bir şey olmayacak. Bu tür kopmalar öyle üç günden beş güne olmaz. Silah sistemlerinin yeni şartlara uyumu bile belli bir zaman alır. Ayrıca birine girmek için birinden çıkmak da şart değildir. Biri diğerinin alternatifi de değildir. NATO bir ittifaktır. Şangay ise bir işbirliği örgütü. NATO ortak düşmana karşı kurulmuştur. Diğeri ise işbirliği ve ticareti arttırmak için. Şangay örgütünün aslında Amerikan merkezi Batı dünyasına karşı bir ittifak olduğu iddiası tam gerçekliği yansıtmaz. Aslında Şangay doğrudan doğruya Amerika'yı hedeflemekten çok uzak bir ortak güvenlik teşkilatıdır. Hatta bu örgütün üyelerinin arasındaki bağlar maalesef ki Amerika ile olan bağlarından daha zayıftır. Asıl amaç işte bu bağları Amerika'dan bağımsız bir biçimde artırmaktır. Asya'nın güvenliğini Amerika'dan bağımsız kurgulamaktır. Fakat kabul etmek gerekir ki, geçen bunca zamana rağmen belli bir yol kat edilmiş olsa da Şangay henüz bu beklentileri karşılayabilmiş değil. Ancak önemli olan Şangay'ın ne derece başarılı olduğu değil. Türkiye gibi NATO üyesi bir ülkenin Şangay'a yaklaşması tek başına anlamlıdır.
NATO sistemi için tehlikeli bir meydan okumadır. Diğer ülkelere örnek oluşturması ihtimali Amerikalılar için çok can sıkıcıdır. Aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunun farkında ve tam da bu noktaya parmak basıyor. Batılı ülkelere Türkiye'nin önemini hatırlatıyor. Türkiye'nin elindeki araçları gerektiğinde kullanabilecek olduğunu ve bu cesarete sahip olduğunu gösteriyor. Türkiye bu anlamda birini öbürüne tercih etmeyecektir. Her ikisi de eşit derecede iyidir. Her ikisi de eşit derecede kötüdür. İdeal olan her ikisine de eşit mesafede bulunmaktır. Dost veya düşman olarak bakmamak lazım. Yıllarca Türkiye'nin tek seçeneğinin NATO olduğunu söyleyenlerin aksine Türkiye bu dengeli tavrını sürdürebildikçe kendi iyiliğini savunmuş olur. Ne birine ne diğerine eğilmek gerek. Biri kötü de öbürü babamızın oğlu mu? Hayır, tabii ki değil. Fakat gerektiğinde ikisiyle de aynı anda iş yapabilmek en tercih edilenidir. Türkiye artık bu cesareti gösterebilir ve göstermek zorundadır. Peki sizce Türkiye NATO'da kalmalı mı? Yoksa Şangay Örgütü'ne mi üye olmalı? Daha fazla içeriklerimize ilk siz ulaşmak istiyorsanız kanalımıza abone olun. Bu zorlu mücadelemizde bize destek olmak için videomuzu beğenip fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun inşallah. Selam ve duayla. Hoşça kalın.